Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mcreator tutorial serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Resetting Sword'u göstereceğim arkadaşlar. Resetting Sword gibi yay gibi bir item yapmayı göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar size şöyle modellerimi göstereyim arkadaşlar. Modellerim şu şekilde. Bu arkadaşlar item modeli, yani elimizde tutacağımız model. Bu arkadaşlar yerdeki modeli. Normal itemlar arkadaşlar bir tık daha küçük. Bir de arkadaşlar blok başta gösteremediği projectile modeli var. Bunu arkadaşlar hemen gösterdim. Ondan sonra arkadaşlar bunları hemen arkadaşlar oyunumuza ekleyelim. Resources'e geliyorum. Resources kısmından arkadaşlar 3D Model and Texture Mappings'e basıyorum. Birazcık hızlı girdim arkadaşlar çünkü anlatacak bir ton şey var. Bunları arkadaşlar hızlı bir şekilde anlatmam lazım. Import bu 3D modeli basıyorum. Yani şuradaki mavi mavi ora basıyorum. Ve buradan arkadaşlar item'ı import ediyorum. Burada arkadaşlar bu texture istiyor. Import'u bir daha texture'umuzu hemen redkey.png'yi şöyle yükleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yükledim. Ondan sonra yerde de import edip aynı texture'ü koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde olacak. Save Mappings'e basıyorum. Ondan sonra arkadaşlar projectile modelimizi koymak için, yani projectile dediğim arkadaşlar siz bunu arkadaşlar okun yaydan çıkmış versiyonu olarak hayal edebilirsiniz. Buraya arkadaşlar kırmızı olarak basıyoruz bu sefer. Import Java 3D model diyor. Buraya arkadaşlar OK basıp buradan şöyle projectile ve resetting sword projectile'a basıyorum ve şöyle arkadaşlar .java dosyasını koyuyorum. Herhangi bir animasyon olmadığı için set name animation deyip kaçıyoruz. Buraya arkadaşlar model elements'e geldikten sonra yeşil artı tuşuna basıyorum ve buradan Ranged item'ı seçiyorum. Ranged item'ı seçtiğimizde arkadaşlar burada hemen Resetting Sword adıyla girelim. Resetting Sword. Buradan arkadaşlar her zaman dediğim gibi şu anda özel model ekleyeceğimiz için rastgele bir texture koyuyorum. Ve buraya arkadaşlar normal case'i koyuyorum. Buraya zaten Resetting Sword. Ondan sonra Special Information. Bu da arkadaşlar Special Information about the Ranged Item. Bu arkadaşlar ismin altındaki açıklama satırıdır. Ben arkadaşlar burayı boş bırakacağım. Buraya arkadaşlar hemen Creative tab'ı hayır diyelim, yani Creative tab olmayacak. Item Animation arkadaşlar Item Animation da olmayacak. Ya da Creative Tab arkadaşlar Combat olsun. Creative Tab Combat olacak, Item Animation none. Ondan sonra Max Stack Size, yani ne kadar stacklenebileceği. Şu an arkadaşlar stacklenmeye gerek yok. Bir tane yapsın. Damage vs arkadaşlar melee damage, yani vurarak normal yakın yakın dövüşler arkadaşlar hasar verse bu da arkadaşlar 7 olsun. Item for armor arkadaşlar şu anlık gerek yok buna. Yani şu anlık dediğim arkadaşlar daha sonra kullanacağız bunu.
Item use count ne kadar kullanabileceği şu an arkadaşlar sonsuz bir şekilde kullanılabilir aslında. Çünkü her zaman yenileyeceğiz bunu. Ondan sonra arkadaşlar bullet kısmına geçelim. Bullet kısmında arkadaşlar bullet power'ımız arkadaşlar 1.5 olacak. Bullet damage'imiz arkadaşlar 1 olacak. Knockback'imiz arkadaşlar 1 olacak. Ondan sonra arkadaşlar has bullet particles, yani mermilerin particle'ları var mı? Hayır, yok arkadaşlar. O yüzden bunu işaretlemiyorum. Does bullet ignite fire, yani eğer bir yeri yakmak için kullanacaksınız ya da bir tabanca gibi ateş ettiğinizde TNT patlayacaksa bunu açın ama arkadaşlar ben öyle bir amacım olmadığı için açmıyorum bunu. Bullet texture arkadaşlar, burada arkadaşlar istediğiniz gibi bir şey seçebilirsiniz. Ben buraya arkadaşlar herhangi bir item koydum. Bullet model arkadaşlar, buraya arkadaşlar yüklediğimiz projectile modeli giriyoruz, .java olan. Buraya arkadaşlar model texture'a tekrardan yeşil artıya basıp arkadaşlar bu sefer redkey 6 entity.png seçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Ondan sonra arkadaşlar save model element'e basıyoruz. Buradan arkadaşlar tekrardan bir tane blok oluşturuyoruz. Bu sefer bu bloğun adını arkadaşlar resetting sword yerde koyuyorum. Buraya arkadaşlar geldiğimde hemen arkadaşlar blok modelimi seçiyorum. Blok modelimi arkadaşlar Proximity Projectile Case yerde olarak seçeceğim ve arkadaşlar buraya herhangi bir texture koyabilirsiniz. Ondan sonra rotation'ımız yok. Transparency type arkadaşlar bu bloğun içinden dışarısı görünüyor bu onu soruyor. Arkadaşlar buraya translucent, yani içerisi de görünsün diyorum. Transparent parts'ı da buraya arkadaşlar aktif ediyorum. Ondan sonra bounding box'a geliyorum arkadaşlar. Burayı da arkadaşlar burada ayarlayacağımız 0.1 olacak. Şuraları da arkadaşlar 1 eksi 0.1 1 olarak ayarlıyorum. Ondan sonra properties kısmına giriyorum. Material arkadaşlar iron yapıyorum. Yani batarya demir olacak. Herhangi bir şekilde yanmayacak. Creative tab'da arkadaşlar bulunmayacak bu eşya ve stone'un seslerine sahip olacak. Hardness ne kadar zor kırabileceği arkadaşlar bunu ben 0.5 olarak ayarlayacağım. Resistance arkadaşlar bunu ellemeyeceğim. Ama arkadaşlar gravity'si olacak, yani kum gibi arkadaşlar yukarı bir yere koyduğumuzda aşağı doğru düşebilecek ve bloğun arkadaşlar içinden geçilebilirliğini açıyorum. Yani can't through the block, yani içinden geçilebilir mi? Evet diyorum. Ondan sonra custom drop'tan arkadaşlar şeyi koyuyorum. Resetting sword'u koyuyorum gördüğünüz gibi. Ondan sonra drop amount, yani ne kadar düşeceği 1. Zaten burada hiçbir. Bu arkadaşlar loot tables arkadaşlar. Eğer siz bir şeyi rastgele yapacaksınız ya da lucky block gibi bir şey yapacaksınız arkadaşlar, bu loot table oluşturmanız lazım ama arkadaşlar ben yapmayacağım için oluşturmuyorum. Creative'den direkt almayacağız zaten, creative item'a gerek yok. Tool able to destroy it arkadaşlar. Hangi tool bunları yok edebilir arkadaşlar? Ben elimle alabileceğim için arkadaşlar bunu -1 olarak ayarlayacağım. Şu aşağıdaki değeri, yani ne kadar şeyle. Burada arkadaşlar ayarları gösteriyor size. 0 mesela arkadaşlar tahtaymış. Ben -1 diyeceğim. Yani elle. Ondan sonra arkadaşlar buradan direkt Generations kısmına geçiyorum arkadaşlar. Şu an arkadaşlar blokları uzatmayacağım. Bu için arkadaşlar bu blokları detaylı anlatımı için isterseniz arkadaşlar bir video yapabilirim. Bunu arkadaşlar yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Buraya arkadaşlar Generations'da hiçbir yerde generate edilmeyeceği için arkadaşlar buraya 1, 1, 0, 1 olarak ayarlıyorum gördüğünüz gibi.
Böyle arkadaşlar ayarlarsanız hiçbir yerde generate oluyor. Save mod elements'e basıyorum. Arkadaşlar, eğer bloğun tamamını anlatırsam fazla uzun olur video. O yüzden arkadaşlar şu anda gerek yok. Buraya arkadaşlar Resetting Sword'a giriyoruz tekrardan. Item of for Ammo'ya bastığımızda arkadaşlar şurada Resetting Sword'u yerde değil normal versiyonunu seçiyoruz. Yani buradaki versiyonu seçiyoruz. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi ve bullet hit block, yani bloğa vurdu da ne olacak arkadaş diye soruyor. Buraya arkadaşlar artıya basıyorum ve create procedure diyorum. Buraya arkadaşlar eklediği prosedürde arkadaşlar hemen arkadaşlar if diyorum. Eğer if else değil, pardon. Normal if alacağım. Şuraya if koydum arkadaşlar. Ve logic kısmından şurada arkadaşlar bunu alıyorum. Eşittir alıyorum ve bunu arkadaşlar or olarak değiştirip external input diyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şekilde alıyor. Normal arkadaşlar bu ikisi de aynı ama görünüşleri farklı oluyor. Böyle daha iyi gözüküyor burada. Buradan arkadaşlar tekrardan logic'e gelip şuradaki sarı eşittir'i alıyorum. Sarı eşittirden arkadaşlar block procedures'e gelip aşağı iniyorum, iniyorum, iniyorum ve get block at'i alıyorum. Ondan sonra Minecraft Components'ten şuradaki sarı kareyi alıp buraya arkadaşlar şeyi koyuyorum. Şuradaki çimeni koyuyorum. Ondan sonra arkadaşlar duplicate diyelim. Şuradaki fern koyuyoruz. Şuraya gördüğünüz gibi şu fern'i koyuyorum. Ondan sonra arkadaşlar buradaki fern'i koyduktan sonra havayı da alıyor, havayı yazıyoruz buraya. Ondan sonra arkadaşlar en son kısmında şuradaki tall grass koyuyoruz ve OK basıyoruz. Buradan arkadaşlar ondan sonra block procedures'e place'i alıyoruz ve şuraya koyuyoruz. Neyi koyacak arkadaşlar? Bize resetting sword koyacak. Ondan sonra arkadaşlar Advanced'den şöyle corporate küre alalım arkadaşlar. Bunu şu anlık ellemedim. Bunu arkadaşlar birazdan oluşturacağız. Şimdi arkadaşlar burada ne diyor onu anlatayım size. Diyor ki bu ateş attığımızda ateş attığımız bloğu korumalarında bu blokları varsa arkadaşlar devam et diyoruz ve bir tane yerde şeyi koymasını istiyoruz buraya. Ya da direkt şöyle artı bir diyelim ki bir üste koysun bloğu. Buraya arkadaşlar save mod elements'e basıyorum. Şuraya arkadaşlar koyuyorum ve ondan sonra arkadaşlar yeni bir tane prosedür oluşturuyoruz. Bu prosedürümüzün adı arkadaşlar şey olacak. Resetting sword reset olacak. Yani resetleyeceği blokları seçeceğim. Buraya arkadaşlar ben hemen flow control'den if'i alıyorum ve arkadaşlar logic'ten de true'yu alıyorum. Buraya arkadaşlar böylece her zaman yapacağı bir şey yapıyorum. Bunu arkadaşlar yapmamın asıl sebebi aslında bunu şey yapmak, yani kategorize etmek. Buraya arkadaşlar geldikten sonra World Management'a giriyorum. Pardon, World Management'a girdikten sonra böyle Execute Command'ı alıyorum. Ondan sonra arkadaşlar text kısmında Create Text With diyorum ve burada arkadaşlar inline inputs'u alıyorum. Böyle arkadaşlar birazcık ekleyin. Bu arada burada bayağı lazım bize. Bayağı eklerseniz güzel olur. Ondan sonra ilk öncelikle başlıyoruz. Fill. Boşluk. Bakın arkadaşlar sonra boşluk bırakın. Sakın unutmayın. Arkadaşlar buraya artıyı koyuyoruz ve matematik kısmından bunu alıp şurada x, x, y, z'yi alalım. Şöyle arkadaşlar boşluk bırakarak koyalım şöyle. Şurada x, Y ve Z böyle arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar oraya da boşluk koymamız lazım. Şuraya arkadaşlar şöyle boşluk koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar boşluk koydum. Ondan sonra arkadaşlar daha devamı lazım bunun. O yüzden şöyle devamını getiriyorum. Buraya arkadaşlar tekrardan X koyuyorum. Ondan sonra Y şuraya. Ondan sonra Z'yi de şuraya koyuyorum. Ondan sonra şuraya da boşlukları ekliyorum ki şey olsun. Ondan sonra arkadaşlar bu en son kısmına arkadaşlar şey yazıyorum. Mesela ne yapalım? Taşı toprağa çevirelim. Toprağı da şeye çevirelim. Çimenli toprağa çevirelim. Böyle bir şey yapalım. İlk önceki arkadaşlar çevireceğimiz blok yani taşı ne yapacağız? Toprağa çevireceğiz. Dirt boşluk 0 replace Minecraft 2 nokta üstü. Neyi değiştireceğiz arkadaşlar? Stone'u toprağa değiştireceğiz. Burası arkadaşlar full 0 olmayacak. Şimdi arkadaşlar buraya gireceğimiz komutlar burası önemli. 1 gireceğiz. 1 eksi 2 1 eksi 1 1 eksi 1. Bunları bu arada arkadaşlar aklımda canlandırarak yapıyorum şu an. Ondan sonra 2 olacak. Eksi 1 1 eksi 2 1 eksi 2 1 eksi 1 olması lazım. Evet. Ondan sonra üçüncüyü de koyuyorum. 3 tane olacak bu arada. Gözünüz korkmasın. 1 eksi 1 2 eksi 1 eksi 1 olacak. Eksi 1 eksi 2 olacak. Burada arkadaşlar şimdi ne yaptığımızı açıklıyorum size. Bir fill komut kullanıyoruz ve bir blok x'e bir blok arttırıyor y'yi de arkadaşlar. Bunlar şu anda seçtiriyorum. Ve arkadaşlar bize şöyle bir şekil oluşturacak. Size gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bu şekilde kodlayabilirsiniz. Bunu arkadaşlar eğer yeni bir item eklemek için şöyle sağ tıklıyorum ve böyle ekliyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ondan sonra buraya ne yapacaktık biz? Toprağı da grass bloğa çevirecektik değil mi? Save mod elements'e basıyorum. Önceki prosedüre giriyorum. Ve arkadaşlar şuraya cow prosedürü ekleyip resets'i ekliyorum. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar kodumuz buraya kadardı. Evet arkadaşlar deneme kısmımıza geçtik. Hemen arkadaşlar dünyamızı tekrardan oluşturalım. Gördüğünüz gibi elimde resetting sword var şu an. Şimdi sağ tıklıyorum, gördüğünüz gibi atıyor ve yere saplanıyor gördüğünüz gibi. Bunu almayı yapmayı unuttum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Şu anlık arkadaşlar kırarak almamız lazım. Arkadaşlar buraya hemen şöyle bir yer açalım. Şöyle sağ tıklayıp gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Direkt şeye çevirdi. Mesela toprağa da çimenli, evet. Gördüğünüz gibi toprağa da çimenli toprağa çeviriyor. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Abone ol.